Şamar. Öncelikle tebrik ederiz Gürler Hakkın Bein Sports. Bugün gerçekten özellikle ikinci yere çok çalışan bir takım vardı. E, bugün Vicenzo Montella'lı Türkiye Euro 2024'e ayak bastı. Hoca nasıl değerlendiriyor? Hem bugünkü oyun için neler söyler? Oh, hem de particolarmente orgoglioso. Sono le forze dell'allenatore più felice in questo momento del mondo. Eh, sono molto stanco, eh, voglio ringraziare veramente tutto, tutto il gruppo, no? non soltanto i calciatori che sono stati fantastici in questa settimana, ma anche chi, chi, la squadra invisibile che, che è dietro, che è ancora più importante, mi hanno fatto sentire subito a casa e eh, sono felice. Ora godiamoci veramente questo quest accesso in Europa e poi penseremo anche alle cose che, che, che si devono migliorare, perché ho visto alcune cose si, si, su cui bisogna, bisogna migliorare. Yani aslında şöyle söylemek lazım. Çok özel bir gurur yaşıyorum. Gerçekten çok e, mutluyum. Hem futbolcularımızın performansından dolayı, hem de e, futbol takımımızın arkasındaki gizli takımı da aslında e, teşekkür etmek istiyorum. Çünkü geldiğim günden itibaren. Kendi evimde hissettirdiler. Çok özel bir gün benim için. Çok mutluyum. Sağa gelmek gerekirse de maçla alakalı geliştirmemiz gereken bazı noktalar da var. Onları fark ettim. Onların üzerinde de zaten duracağız ve çalışacağız. Ve hazırlıklı bir şekilde istediğimiz bütün hedeflere ulaşmaya çalışacağız. Hasan Bey. İyi akşamlar diliyorum. Tebrik ediyorum. Gerçekten bizi de gururlandırdınız. Haklı bir gururda yaşıyorsunuz. UEFA'nın yapmış olduğu şu anki e, gruplara göre birinci torbadayız ve Almanya, Portekiz, Fransa, Belçika, İspanya ile aynı torbadayız. Şu an itibariyle. Ama oynanacak maçlar var. İkinci torbaya da geçebiliriz. Şu anki tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Burada kalmak mı yoksa ikinci torbada olmak mı? con i punti che abbiamo. Io non, non ho fatto tanti calcoli se non quelli che siamo certi di essere in Germania, era l'obiettivo a cui tenevamo tantissimo, ci siamo riusciti con una giornata di anticipo, adesso vedendo anche gli altri risultati l'appetito viene per giocare per il primo posto. Ee, Almanya'ya ulaşmaktı, hedefimizi yakalamaktı. Sonrasında tabii ki de e, iştahımız da artacak çünkü birincilik içinde de oynayabiliriz. Başka sorum, Hilmi Bey. Konya'nın sesi gazetesi Halil Mazer, bugün stadyumdaki 40 bin kişinin yarattığı etkiyi ve atmosferi nasıl değerlendirir? No, li ringrazio tantissimo, me l'aspettavo perché già sono venuto qua in più circostanze. Veramente è stato il dodicesimo in campo, ma soprattutto eh, nel momento di difficoltà che c'è stato durante la partita. Quindi li ringrazio tantissimo e sono, stato, sono stati veramente di grande aiuto. Aslında şöyle söylemek lazım. Canı gönülden tebrik et yani teşekkür etmek istiyorum onlara. Çünkü baktığınızda zaman zaman maçta biraz zorlandığımızda bile sahada bir nebze 12. adam görevini yerine getirdiler. Ben eskiden birkaç kere tanıklık etme fırsatım olmuştu. Bugün de direkt sahanın kenarındayken yaşadığımda gerçekten inanılmazdı. O yüzden çok çok teşekkür etmek istiyorum taraftarlarımıza. Yılmaz Çelik, BBN Haber Gazetesi. Öncelikle tebrik ediyorum bu büyük zafer için. Ee, kendisi karşılaşmadan önce ısınmada e, saha içine girdi ve futbolcularla kısa bir toplantı yaptı. Ben uzun zaman sonra ilk defa futbolcularla iç içe olan bir teknik direktör görüyorum açıkçası. Bu işin boyutu teknik ve taktik kısmından sonra ailevi olmayı nasıl başardı? Çünkü topçular da sürekli e, özgüven konusuna değiniyorlar. Bu konudaki düşünceleri nelerdir? Beh, sinceramente ho trovato un gruppo di ragazzi che, che hanno la passione, hanno l'amore per la loro nazionale e questo sicuramente agevola il lavoro quindi credo che veramente al di là della mia comunicazione che, che è diretta e chiara ma se non hai i calciatori con intelligenza e con una passione come ho visto io è difficile poi raggiungere dei, dei, dei risultati quindi il merito, il merito è loro secondo me. Io conosco anche i calciatori che non hanno avuto modo di giocare, ci sono stati calciatori che non hanno avuto modo di stare in panchina in queste due partite. Io credo che la forza del livello di qualsiasi squadra, in qualsiasi categoria, non sia soltanto i primi calciatori che scendono in campo, ma sono quelli che poi subentrano e quelli che non, non, non entrano, che fanno la differenza. Yani aslında şöyle söylemek lazım. Burada bizim futbolcularımızın değeri ortaya çıkıyor. Çünkü tutkuyla, aşkla, milli takımlarına bağlı bir grupla karşılaştık biz buraya geldiğimiz günden itibaren. O yüzden oynayan, oynamayan herkes çok tutkulu bir şekilde ve istekli, arzulu olmasından kaynaklanan. Sonrasında tabii ben iletişimimi genellikle direk yapıyorum. Yani çok direk bir insanımdır. Hep dürüst olmaya çalışırım. Her seferinde bu şekilde konuşurum futbolcularımla. Ama her kategoride nerede olursanız olun futbolda Farkı yaratan her zaman daha az süre alan futbolculardır ve hepsi birbirine o kadar çok bağlı ki. Yani farkı yaratan aslında bizim grubumuz. Buyurun. Murat Dönmez, TC'de Konya Şube Başkanı. Hocam, milli takımın başına gelmeden önce kırılgan bir milli takım izliyorduk. Biraz özgüveni kaybedilmiş, sıkıntılı bir süreçti. Ho già mgheldik tenzuona, i chia haftadaiani, i a Ovviamente mi auguro che continui così. Non lo so, ho dato il mio metodo, quello di sapere cosa fare in campo e loro hanno recepito in tre giorni, in quattro giorni hanno ricevuto, non al 100% ovviamente, ma abbastanza per vincere due partite diverse ma difficili. quindi credo che la differenza veramente l'abbiano calciatori con loro Yani aslında tam olarak nasıl oldu diye sorsanız ben açıkçası nasıl cevap vereceğimi biraz düşünürüm çünkü ben sadece geldiğim günden beri kendi metotlarımı aktarmaya çalıştım ve sahada ne yaptığını bilen bir takım olmasını istedim ve futbolcularımızın bu kadar tutkulu, iştahlı, böyle öğrenmeye açık ve uygulamaya açık olmasından kaynaklanan da sonrasında onların kalitesi de ortaya çıkmaya başladı ve böyle güzel iki tane sonuç aldık. O yüzden onların sayesinde bu kadar böyle bağlı olmaları az önce de söylediğimiz gibi bu sonuçları getirdi. Fatih Şeker Anadolu'da bugün 4-0 mükemmel bir skor, muhteşem bir sonuç ama 58 ile 80. dakikalar arasında Letonya'nın bir baskısı vardı. burada daha sonra oyuncu değişiklikleriyle skoru değiştirdi ama o 20 dakikalık süreden kendilerine ne gibi dersler çıkardı? No, 네. no eh, tra, le, tra, le, cose che mi, che mi, sono riferito, uh, che mi riferivo prima c'è proprio questa che, che dopo l'1-0 abbiamo un po' abbassato ritmi, abbiamo abbassato la squadra e questo è sicuramente una cosa su cui bisogna migliorare in futuro. Az önce de aslında geliştirmemiz gereken konulardan bir tanesi de söylediğim gibi 1-0'dan sonra aslında takımımız bizim ritmi biraz düşürdük ve geriye çekildik tabiri caizse futbol tabiriyle. Onu geliştirebiliriz çünkü daha iyisini de yapabileceğimizi de biliyoruz. O yüzden bunun üzerinde de duracağımız kesin.

ha speso tantissimo anche fisicamente era un po' stanco alla fine e però ha fatto una partita eccezionale che forse poteva meritare con gol no è stato un po' sfortunato aslında mükemmel bir performans ya, e, uyguladığını da söyleyebiliriz e, futbolcumuzun gerçekten Apo'nun e, bu konuda e, iki maçtır özellikle çok iyi bir performans sergiliyor ama öncesinde de geçmişinde de bu seviyelerde çok iyi maçlar çıkardığını biliyorum. Hatta üstüne bugün aslında tam mükemmel olabilmesi için golü eksikti. O da biraz şanssızlıktan dolayı yapamadı golünü. Başka soru var mı? Son soruyu alalım. Buyurun. Hocam yani 4-6-0 ilk maç. Hırvatistan maçı ve bu maçta 4-1-4-1 denediniz. Sonra Salih'i tekrar ikili önlü belanın Il calcio non, per me non è statico, il calcio è dinamico, quindi i numeri, è importante sapere cosa fare in campo, i spazi da occupare, i movimenti da fare e poi lasciare anche l'intudio che il calciatore ce l'ha sempre più. importante di un allenatore perché le situazioni cambiano non è un gioco calcio non è un gioco statico Yani benim için futbol açıkçası statik bir oyun değil sürekli dinamik bir şekilde değişen değişkenlik gösteren bir oyun o yüzden e, önemli olan taktik değil sahada nasıl durmanız gerektiği hangi alanları doldurmanız gerektiğini bilmek ve sonrasında zaten futbolcularımızın da bakış açıları sahada yansımaya başlıyor ve onların da e, katkıları çok büyük oluyor bazı tercihler bazı oyuncuların rollerini daha aktif hale getiriyor. Mesela İsmail İbrahim maçında yıldızdı. Bu maçta biraz geride kalmıştı. Onun için sormuştum soruyu. oggi era una partita diversa. I centrocampisti hanno faticato un po'. C'era poco spazio, soprattutto nella prima parte, ma credo che anche oggi Ismail abbia fatto una partita di altissimo livello. Yani aslında iki tane farklı maçtan bahsediyoruz. Bu maçta özellikle ilk yarı alan bırakmayan bir rakip vardı ve ona rağmen İsmail'in performansının gerçekten muazzam olduğunu söyleyebilirim. Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Tamam. Teşekkürler. İyi şeyler. Evet.